Şunun elbiselerine bak. Kessem makasa yazık. Hakikaten kitaplarını yakayım ben şunu. Sergüzeşt. Bunu ben de okurum. Aşk-ı Memnu. Bihter, kıyamam. Eylül, ha? Bu cadı en çok bunu sever. Bak sen. Çatıya bak sen. Halit İkbal demek.
Salıyorum sizi. Ama artık ensenizdeyim. O Halit İkbal denen adama da söyleyin. İyi saklansın. Çünkü bulursam onun cezası ölüm olacak. Endaksi. Hadi.
Pist. Ne bu kalabalık?
Subayların cenazesinden geliyorlar.
Nereye gidiyorlar?
Arnavut kahvesinin oraya toplanacaklarmış.
Ne yapacaklarmış toplanıp?
O baloyu yaptırmayacağız diyorlar. Daha ne kadar eğileceğiz diyorlar. Her yerde o gazetedeki yazıyı okuyorlar.
Ne oldu size böyle?
Yunan bir teğmen var. Halit İkbal'e mektup yazdı sağ olsun. Aha bu morluk ayağını denk al demek. Osman'ın patlayan dudağı soluğum ensende demek. Aydar'ınkiler de yakalanırsan kafanı kopartacağım demek. Lütfiye de gözlerinden öperim yazdı herhalde.
E, hadi gidelim.
Hayra alamet değil, ben söyleyeyim sana.
Ne usta?
Ne usta? Oğlum birazcık aç gözünü. Steiner'in çırağı olacaksın bir de. Şehir karışacak baksana. Ya bu Yunanlılarda da hiç akıl yok canım. Balo yapacak bugünü mü buldunuz? Sen şimdi etrafı topla, bugün erken kapatalım, tamam mı?
Aşırı gitmiyor musunuz usta?
Gideceksen tedbirde aşırıya gideceksin. Hadi durma, hadi.
Selam.
Ödümü kopardın Ali Kemal. Öldürecek misin ya beni?
Sen ölür müsün sen?
E, biz de tam kapatıyorduk.
İyi. Benim müşkülümü çöz. Sonra ne halt edersen edersin.
Gel buyur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.